Türk bayrağının anlamı ve Osmanlı'dan bu bayrağa geçme sebebi hikayesi nedir? Türk bayrağının kırmızı zemini, bu vatan uğruna dökülen şehit kanlarını temsil eder. Hilal, Türk milletinin İslam'a olan bağlılığını, yıldız ise bağımsızlık ve özgürlüğü simgeler. Efsaneye göre, savaş meydanında şehitlerin kan gölüne yansıyan ay ve yıldız görüntüsü bu bayrağın ilham kaynağı olmuştur. Osmanlı döneminde farklı dönemlerde çeşitli sancaklar kullanıldı. İkinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz kırk dört yılında ilk kez kırmızı zemin üzerine beyaz hilal ve yıldız resmi olarak kabul edildi. Ancak yıldız o dönemde sekiz köşeliydi. Cumhuriyet döneminde bin dokuz yüz otuz altı yılında çıkarılan Türk Bayrağı Kanunu ile yıldız beş köşeli hale getirildi ve ölçüleri kesinleştirildi. Bu geçiş, bir imparatorluktan cumhuriyete uzanan sürecin köklü geçmişle modern kimliğin birleşmesinin sembolüdür. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz altı tarihli ve iki bin dokuz yüz doksan dört sayılı Türk Bayrağı Kanunu ile bayrağın biçimi, oranı ve kullanımı yasal güvence altına alındı. Standart ölçüler: enine bir birim, boyuna bir buçuk birim. Hilalin iç ve dış dairesiyle yıldızın merkezi belirli geometrik oranlarla çizilir. Bu titizlik bayrağın sadece bir sembol değil, matematiksel bir sanat eseri olduğunu gösterir. Türk milleti için bayrak sadece bir simge değil, bir onur, bir varoluş, bir nefes meselesidir. Her şehidin tabutunda, her evin balkonunda, her askerin omzunda aynı anlam yatar. Bu vatan bizim. Bayrak, Türk halkının sevdasıdır. Rüzgarda dalgalandıkça milletin kalbi daha güçlü atar. Bu bayrak, altında doğduğumuz uğruna can verdiğimiz bayraktır. Hilaline gölge düşmez, yıldızına el uzanmaz. Çünkü biz bayrağın gölgesinde yaşayan bir milletiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.